Bir mektup yazıyorum. Ömürden kopardığım bir yaprağa. Hece hece seni yazıyorum. Nasıl özlediğimi, sensiz bahara nasıl yakalandığımı. Bir iki hayal koyuyorum mektubun arasına. Bir iki yakamoz, bir iki sevda türküsü. Hece hece seni, hece hece özlemimi, hece hece gözlerini, nefes nefes geçen sensiz ömrümü. Bir mektup yazıyorum. Tam hayata alışırken, tam sahte mutluluklar üzerime kümelenirken, tam seni unuttum zannederken depremlerimi yazıyorum. Hece hece, gün be gün seni yazıyorum ömrümün yapraklarına. Her gece nefes nefes, hece hece ismini söylüyorum. Seni bulacağım rüyalarımda.